Keçi sütü sabunu nedir? Faydaları nelerdir? Keçi sütü ile yağlar ve tereyağı gibi diğer doğal bileşenlerden yapılan bir sabun türüdür. Keçi sütü, diğer doğal bileşenlerle birleştirildiğinde, tüm cilt tiplerine uygun, nazik, nemlendirici bir sabun oluşturur. Nemlendirici ve yatıştırıcı özelliklerinin yanı sıra, cildin doğal yağlarını çıkarmadan kiri, yağı ve pürüzleri ciltten uzaklaştırabilen etkili bir temizleyicidir. Genellikle kuruluk, egzama, sedef hastalığı ve akne gibi çeşitli cilt sorunlarını giderilmesine destek için kullanılabilir. Sert kimyasallar ve sentetik kokular içermeyen doğal bir alternatif olduğu için tercih edebilirsiniz.
Özellikleri nelerdir?
Doğal keçi sütü sabunu, hassas cilde sahip olanlar veya doğal ürünleri tercih edenler için popüler bir seçim haline getiren benzersiz özellikleri ile bilinir. Doğal keçi sütü sabunu ve keçi sütlü ballı sabun yüzü temizlemek ve cildin nemini geri kazandırmak için tercih edilebilir. Cilde karşı naziktir. Hassas ciltler için uygundur. Tahriş olmuş cildi yatıştırmaya ve sakinleştirmeye destek verir. Bazı keçi sütü sabunları, ölü cilt hücrelerinden arınmaya yardımcı olur. Doğal yağlarını çıkarmadan ciltteki kiri, yağı ve yabancı maddeleri uzaklaştırdığı için etkili bir temizleyicidir. Keçi sütü sabunu, keçi sütü, yağ gibi basit, sağlıklı bileşenlerden yapıldığı için geleneksel sabunlara doğal bir alternatiftir. Faydaları nelerdir?
Ne işe yarar?
Cildin yenilenmesine ve canlanmasına yardımcı olan, vitamin ve mineraller içeren keçi sütü sabununun faydaları şöyledir. Cildin yenilenmesine ve canlanmasına yardımcı olur.
Cildi yumuşatır.
Nemlendirir. Cildi temizleyip gözenekleri açar.
İltihap.
İltihaplanmayı azaltıp tahriş olmuş cildin sakinleşmesini sağlar. Keçi sütü sabunu yaşlanma belirtilerini azaltabilir. Dermatit ve egzama gibi cilt sorunlarının tedavisine yardımcı olur. Akne ve sivilce tedavisine yardımcıdır.
Yüze faydaları.
Faydaları arasında en önemli detay, nemlendirici yapıda olmasıdır. Bu şekilde cildi nemlendirir ve kuruluğu giderir, böylece cilt daha yumuşak ve esnek hale gelir. Akne ve sivilceye eğilimli ciltlerde kullanıldığında, doğal içeriğiyle gözenekleri temizler ve sivilce oluşumunu azaltabilir. Antioksidan özellikleri sayesinde, yaşlanma belirtilerini azaltabilir, kırışıklıkları ve ince çizgileri hafifletebilir. Hassas ciltlerde kullanıldığında, cildi yatıştırır, tahrişi azaltır ve cildin doğal dengesini korumasına yardımcı olur.
Vücuda faydaları.
Cildi nemlendirir ve besler, böylece cildin yumuşak, pürüzsüz ve sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Hassas ciltlerde kullanıldığında, cildi tahriş etmez ve alerjik reaksiyonlara neden olma olasılığı daha düşüktür. Egzama, dermatit ve diğer cilt sorunlarının tedavisinde yardımcı olabilir, cildi yatıştırır ve kaşıntıyı hafifletir. Saça faydaları. Saçı besleyici özelliği öne çıkar. Saçı besler ve yıpranan saç dokusunun tamir edilmesini destekler. Saçı derinlemesine nemlendirir ve saçın yumuşak, pürüzsüz bir dokuya sahip olmasını sağlar. Saçın doğal parlaklığını artırır ve saçın canlı, sağlıklı bir görünüm kazanmasına yardımcı olur.
Keçi sütü sabunu nasıl yapılır? Doğal bir ürün satın alabileceğiniz gibi, evinizde de kendiniz üretebilirsiniz.
Öncelikle keçi
Sütü, kostik soda, sodyum hidroksit ve tercihe bağlı olarak esans yağı veya bitki özleri gibi gerekli malzemeleri hazırlamalısınız. Kimyasal bir tepkime olacağı için, güvenlik önlemlerini alarak, kostik sodayı sütün içine ekleyip karıştırmalısınız. Karışımı, 24 ila 48 saat bekletmelisiniz. Bu süre, sabunun sertleşmesi ve olgunlaşması için gereklidir. Karışım sertleştikten sonra, istediğiniz şekillerde sabunu kesebilirsiniz. Bu aşamada sabunun kuruması için, bir süre daha beklemeniz gerekir. Kesilen sabunları birkaç hafta boyunca, havadar bir ortamda olgunlaştırmalısınız. Bu süre boyunca sabunlar sertleşir ve kullanıma hazır hale gelir. Nasıl kullanılır? Keçi sütü sabunu kullanımı, normal sabunlar ile benzerdir.
Öncelikle cildi ılık
Suyla temizleyip, durulamanız gerekir. Ardından sabunu köpürtüp, cilde masaj şeklinde uygulayabilirsiniz. Son olarak birkaç dakika beklettikten sonra, bol su ile durulayabilirsiniz.
Bu işlemin
Ardından, isterseniz nemlendirici krem de kullanabilirsiniz. Akne tedavisinde etkili midir? Keçi sütü sabunu, akne tedavisinde kullanıldığında, ciltteki akne problemlerinin azaltılmasına destek verir. Sedef hastalığına iyi gelir mi? Keçi sütü sabunu, sedef hastalığının semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Doğal içeriği ve cildi yatıştırıcı özellikleri sayesinde, sedef hastalığına sahip olan kişilerde, cildi rahatlatabilir ve kaşıntıyı azaltabilir. Ancak, her bireyin cilt tepkileri farklı olabileceğinden, kişisel deneyimler ve doktor tavsiyesi dikkate alınmalıdır. Lekelere İçeriğindeki doğal bileşenlerle, cilt lekelerinin görünümünü azaltabilir.
iyi gelir mi? Cildi aydınlatıcı
Etkisiyle, lekelerin giderilmesine yardımcı olabilir, ancak her bireyin cilt tepkileri farklı olduğundan, kişisel deneyimler ve doktor tavsiyesi önemlidir. Hangi cilt tipleri için uygundur? Faydaları her cilt tipi için farklıdır.
Özellikle
Hassas ciltlerin bakımı için tavsiye edilebilir. Bununla birlikte, tüm cilt tiplerinde de kullanılır. Bu sabun türü naziktir ve tahriş etmez. Kullanımında dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Cilt tipinize göre, keçi sütü sabunu yan etkileri ile karşılaşabilirsiniz. Oluşabilecek yan etkilerden korunmak, üründen en iyi şekilde faydalanmak ve olası bir sorunla karşılaşmamak için dikkat edilmesi gereken birkaç önemli nokta vardır. Alerjiler, bunun başında gelir.
İlk
Kullanımda yanma testi yaparak, cildinizi tehlikeye atmadan, kullanıma devam edebilirsiniz. Kullanım sonrasında, nemlendirici ile bakıma devam etmeniz de oldukça önemlidir. Bu noktaları göz önünde bulundurarak, keçi sütlü sabununuzdan en iyi şekilde faydalanabilir ve olası sorunlardan kaçınabilirsiniz.
Zararları var mıdır? Genellikle çoğu insan için güvenli ve nazik olarak kabul edilir. Ancak herhangi bir cilt bakım ürünü gibi, yan etki veya alerjik reaksiyon potansiyeli vardır.
Cildinize keçi
Sütü sabunu zararları var olup olmadığını test etmek için, belirli bir bölgeye tatbik edebilir, cildinizin tepkisini gözlemleyebilirsiniz.
Yüz beyaz.
Beyazlatır mı? Keçi sütü sabunu zamanla cilt tonunu eşitlemeye ve koyu lekelerin görünümünü azaltmaya yardımcı olabilir, ancak yüzü beyazlatmak için özel olarak formüle edilmemiştir. Günde kaç kez kullanılır? Keçi sütü sabunu günlük olarak kullanılabilir, ancak kullanım sıklığı cilt tipinize ve kişisel ihtiyaçlarınıza göre değişebilir.
Cilde nasıl uygulanır? Cilde uygulamak için
Cildinizi ılık suyla ıslatın, sabunu ellerinizde veya bir bezle köpürtün ve dairesel hareketlerle cildinize nazikçe masaj yapın.
suyla iyice durulayın.
Ve bir havluyla kurulayın. Kaç yaşında kullanılır?
Bebek.
Bebeklerden yetişkinlere kadar, her yaştan insan tarafından kullanılabilir. Bununla birlikte, bebek veya küçük çocukların hassas cildinde, herhangi bir yeni ürün kullanmadan önce, bir çocuk doktoruna danışmak her zaman iyi bir fikirdir.
Videomuzu burada.
Da noktalıyoruz.
Bu videonun
Faydalı olduğunu düşünüyorsanız, lütfen beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
hepinize.
Sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.